Sayın Gök, teşekkür ediyorum. Sayın Aydın, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Öncelikle az önceki ifadelere istinaden bir defa şişenin içindeki sütün her zaman temiz olduğunu biliriz. Ama şişenin kırılması halinde yere dökülen süt kirlenir. Dolayısıyla sözlerin amacından saptırılması, bağlamından koparılarak başka bir mana verilmesi siyasi etiğe de uygun düşmez. Süleyman Şah'ın yerinin değiştirilmesi sürecinde özellikle güvenlik güçleri tarafından orada herhangi bir engelin çıkarılmaması noktasında bir uyarıda bulunmuştur. Aksi takdirde herhangi bir teşekkür yoktur. Sadece ve sadece güvenlik güçlerimiz tarafından bir uyarıda bulunulmuştur. Aksi takdirde gereği yapılacaktır diye. Şu teröre ve terörle işbirliği yapan herkese karşı olduğumuzu herkes çok iyi ve net bilir. İkincisi, tabii önümüzde çok önemli bir seçim var. 1 Kasım seçimleri. Hepimizin siyaseten, demokratik kanallarla kendimizi ifade etmesi, propagandamızı yapması, hiçbir gayrimeşru örgütün arkasına sığınmadan, hiçbir illegal güçle işbirliği yapmadan sadece ve sadece vatandaşlarımızın özgür iradeleriyle gidebileceğimiz bir seçim, 1 Kasım seçimi olmasını temenni ediyorum. Büyük hakem olan aziz milletimize gideceğiz. Herkes söylenmesi gereken her şeyi söylüyor. Hepimiz kendimizi en iyi şekilde ifade edeceğiz. Etmek de gerekiyor. Sözlerine katılsak da katılmasak da demokrasinin içinde olmak kaydıyla en aykırı düşünce, görüş ve siyasi ideoloji kendisini ifade ediyor, edecektir de. Ama neticede kararı millet verecektir. Milletin vereceği karara şimdiden hepimizin rıza göstermesi, saygı göstermesi gerekiyor. Bu vesileyle 1 Kasım'ın tekrar ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizlere de söz verdiğiniz için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Aydın, teşekkür ediyorum. Halkın gözü terazidir.